Bayağı oyun oynadık.
Şimdi
Şimdi gidiyoruz. Aa doğru doğru.
evet. <laughs> İki saattir bekliyoruz.
Gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Kapıyı kapatmamışız. Ee, şey, gideceğimiz yere bakmamışız.
Lan bu salam abi sıkışır.
Evet. Abartma Alperen ya.
Hadi gidiyoruz. Allah bismillah.
Asansör kapısının aç açılması için <laughs>
Kanka kaç, kaç dakika?
sıfır.
Ha? Nasıl? Ben de bir dakika.
Aldım. Kanka az önce kapandı, tekrar aç. O yüzden.
Arkadaşlar gidiyorum ben. Bakın şimdi gidiyoruz daha doğrusu.
Evet gidiyoruz.
Arkadaşlar abone olanları bunlardan vereceğim.
Ee, evet.
Yine duyurayım. Eldivenlerden vereceğim. Şunlardan.
Şunlar.
Bir dakika.
Elcan'ın saydıklarından vereceğiz işte.
Evet.
Ama yüz abone de veririz.
bir K'da ben vereceğim.
Ben yüz abone de vereceğim ya.
Ya da ben de yüz abone de vereceğim. yüz abone olalım.
Arkadaşlar yüz abone olunca sabahki saydığımdan hepsini vereceğim arkadaşlar.
Evet. yüz abone olunca. Evet ben de savaş saydığımdan hepsini vereceğim. Ama yüz abone olduktan sonra.
Herkesin zevkine göre Facebook'ta.
Bakın arkadaşlar artık akşam da oluyor.
Evet.
Hava artık gidiyor.
Arkadaşlar iki saattir bekliyoruz. Sabahtan belli bekliyoruz çıkmalarını.
Arkadaşlar.
Çıkmıyorlar. Hala da oynuyorlar.
Nerede?
Baksana.
Allah Allah şimdi. Oy halı mobilya. Arkadaşlar gel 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 gel. Dur. Yolun ortasındasın. Niye geriye gidiyorsun ki? Sen arkadan bana lüks bir araba var arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Gizlice gösterdim aslan. <laughs>
<laughs> Ben direkt gösterdim.
Bakın gördüyseniz ekranda yakınlaştırdım. Artık bitti.
Evet.
Ezgin fırının oradayız şu an. Diyoruz.
Yonca kuru yemiş.
Ama önce sağ tarafında Ezgin var.
Evet. Şöyle. Ezgin fırın.
Yanında da Yonca kuru yemiş. Artık bakın. Ezgin.
<laughs> Şurada. Allah.
Gözüktü. Biz kırtasiye vardık şimdi. Kırtasiye.
Kırtasiyenin oradayız.
Sen çantanı getirdin mi kanka?
Yok. Unuttum onu. Karambitli.
Ben gidiyorum. Vereyim mi?
Yok ya. Oha. Şimdi al diyor, dört ay sonra ödeyecekmişiz.
Toplamda altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Ne?
Toplamda altmış
Ya yetmiş bin T L zaten. Diyelim ki yetmiş bin T L. Şöyle.
ay dört ay sonra öde. yetmiş bin T L.
Ya.
yetmiş.
Tabii yetmiş bini nasıl bulak dört ay içinde?
Aslında çok da zor değil ama. Yani şimdi dört bin de e, yok. yetmiş bin de fazla.
Evet ya. yetmiş bin. yetmiş T L bile değil, bin.
Arkadaşlar şu an bayağı ayağım ağrıyor.
Benim de. O kadar bekledik ki yani. Sahayı boş bırakmışlar ama yani buluşmamız buraya kadar.
Yani.
Neyse artık bir dahakine. Kanka sen bize yarın geleceksin mi?
Yarın ne bileyim ya. İstediğim kadar gidebilirim.
Tamam.
Fena mesela izin verirse gelirim.
Altunizade.
E de sen nereye var?
Evet. Herkesin zevkine göre Esnafta.
Yaşlı bir giyinmeye çalışacağım. Lan portakal mı?
Aa.
Arkadaşlar bakın.
Ama çürümüş.
Yerde portakal.
Çürümemiş. Çürümüş, çürümüş.
Yok lan çürümemiş.
Çürümüş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir ver, bir ver. Dur dur patlatayım. Bir ver, ver.
Mal. Suyu çıktı.
Oha kırıldı. Kırıldı arkadaş.
İki kere kırdınız. Üç.
Oha.
Parçalandı. Alperen.
Gel gel abartmayalım.
Hey ya. Sudan da alınmaz ya.
Oo kardeşim.
Urfa'ya da suyu çekiyorum.
Parası.
<laughs>
<laughs> Arabika Coffee.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizler için ücretsiz ama bizim için çok değerli bir şey.
Evet. Ücretsiz her şeyi veriyoruz neredeyse. Ücretsiz çoğu şeyi veriyoruz. Yani mesela eldiven veriyoruz, top veriyoruz.
Top veriyor, çark veriyor. Yani e, bir
He ya. Arabin mindi.
Arabik değil. E, ya e,
Benim her yer çekti. <laughs>
<laughs> bir şey gitti işte.
Gratis. Gratisi de çektim.
Karambit, evet.
Evet, karambit.
Karambit. Karambit de veriyoruz.
Ben doğru söylemişim.
Top da veriyoruz. Eldiven de veriyoruz.
Evet, top bile veriyoruz.
Evet. Formamdan ben veriyorum.
Ben de.
Futbol ayakkabımdan veriyorum.
Ben de.
Ama bir aboneye değil. Yüz aboneye.
Evet, ben de. Hem de imzalı veriyorum ben. Hepsini imzalı.
Ben de imza. İmzalı e,
Topu imzalı veriyorum. E, formayı da imzalı veriyorum. E, kramponu bile imzalı veriyorum.
ama ama bazılar e, imzasız istiyorsa, kendileri imza atmak istiyorsa ben imzasız da gönderebilirim.
Evet. Herkese sorarız.
Evet.
İmzalı mı imzasız mı diye.
Bir dakika.
Bazı pasta da pasta pasta.
Dur bir ya. Param var mı benim? elli kuruş olacak.
Yoktur ben. Oha. Mücevher çıktı kanka.
Hadi gelin arkadaşlar.
Kanka.
Efendim.
on aylık birikimini niye veriyorsun?
<laughs> On ay değil lan. Bir hafta. <laughs>
<laughs> Bir haftalık birikimini niye veriyorsun? Bir haftanı verdin şu an çocuğa.
Ha. Kaç lira ki? Üç mü?
Üç buçuk.
Üç buçuk.
En çoğu üç buçuk.
Patronun oraya kadar sizi götüreyim. Oradan kendiniz gidersiniz. Tamam. Oradan tanıyor musunuz?
Akşam. Evet.
Biz zaten Akyurt'un olan eskiye gidiyor.
Evet.
Şu an boş yol gidelim.
Bekle. Geç.
Şimdi
Bekle. Geç. Çok güzel oldu lan. Bekle. Geç.
dokuz dakikada şu an arkadaşlar ben arkaya gidince video çekeceğim.
Benimki sekiz dakika.
Koş! Gelsin.
Arkadaşlar. Benim diz kapağım ağrıyor ya.
Benim de şu an her yerim ağrıyor.
Benim de.
Yaşlandık artık galiba.
Bir bekledik. Dört maçtır bekliyoruz. Yani dört maç bekliyoruz çıkmalarını.
Çıkmadılar.
Yaşlandık. Herkese zevkine göre.
Hadi.
Ya.
Ben de seni buradan uğurlayayım.
Kanka görüşürüz artık.
Aa.
Üstüme bir de binmesen harika olur da.
Akşam e, arayayım mı seni?
Ben seni ararım. Anneme sorarım. Yarın geleceksin mi diye.
Görüşürüz Alperen. Evet arkadaşlar. E, Osman'la
Arkadaşlar şimdi Fırat ayakkabının oradayız. Bizim eve doğru gideceğiz zaten. Bizim evin oraları da bilmiyorsanız ben sizi ta. Neyse. Görüşürüz diğer videomda. Abone olup like atmayı unutmayın. yüz abonede dediğim gibi her şeyi veriyorum. Dediğim her şeyi veriyorum sabahki. Haftaya. Haftaya belki e, belki diğer maçta çekebilirim maçı. Neyse görüşürüz. yüz abone olmayı yapmayı unutmayın beni. yüz abone yapınca dediğim her şeyi vereceğim arkadaşlar. Neyse. Görüşürüz.
onu ben unuttum.